Kulp ilçemizin esnaflarıyla buluştuk. Tabii Kulp ilçemizi ziyaret ederken bir dokunduk, bin ah işittik. Kulp ilçemizde yaşanan sorun ve sıkıntılar vardır. Özellikle birincisi su sorunu vardır. Su hayattır. Oysa ki Kulp ilçemizde içecek suyun üstü açık olduğu için ve orada yağan yağmurdan kaynaklı kirleniyor ve bu kirli su eve kadar geliyor ve insanlar bu kirli sudan içiyor. Hatta bazen vatandaşlarımızın dediğine göre abdest bile alamayacak duruma gelebiliyorlar. Bu birincisi. İkincisi, bu Kulp ilçemizde hastanelerde diyaliz makinesi yok. Diyaliz makinesi olmadığından dolayı vatandaşlarımız Silvan ve Lice ilçesine giderek tedavi oluyor. Oysa ki böbrek hastalığını yaşayan vatandaş zaten bir hali yok bir yere gitmeye. Bir de bunun üzerine de bir sıkıntı olarak onları farklı bir ilçelere götürülmesi doğru bir şey değildir. Bir de bizim vatandaşla görüşmelerimizde, temaslarımızda vatandaşın en çok şikayet ettiği bir konuda hayat pahalılığıdır. Her gün yapılan zamlardır, ard arda yapılan zamlardır. Elektrik fiyatlarının, faturalarının yüksek oluşudur, doğalgaz faturalarının yüksek oluşudur. Ve bu noktada vatandaş artık bezmiş, vatandaşın artık mülki amirlere güveni kalmamıştır. Bizim acil olarak yetkililere çağrımız şudur. Bu vatandaş her şeyden önce temiz bir su içmek istiyor. Bunun yapılması da çok zor bir şey değildir. Bu suyun üstü kapatılsın ve vatandaş temiz bir su içsin. İki, Kulp ilçemize bir diyaliz makinesi hastaneye alınsın ve vatandaş zaten hasta, en azından rahat bir şekilde tedavi olsun, huzur içerisinde evine dönsün. Bir diğer olarak genel bir çağrımızdır. Artık bu zamlar durdurulsun. Bu elektrik faturalarının yüksekliği dursun. Yoksa bu faturalar herkesi çarpacaktır.